Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle kentte görev yapan basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya geldi. Edirne Belediyesi Meriç Sosyal Tesislerinde düzenlenen kahvaltıya belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri ve basın mensupları katılım gösterdi. Gerçekleştirilen programda konuşan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, özgür basının demokrasi adına çok büyük önem taşıdığını ifade etti.
Gerçekten her konuşmamızda, her bir araya geldiğimizde ifade ediyoruz. Bizler için çok kıymetlisiniz. Bizlerin sesini duyurmak, özellikle yerel yönetimler olarak biz belediye başkanlarının yapmış olduğu işleri, yapmış olduğumuz işleri halka anlatmak noktasındaki destekleriniz, kimi zaman da eksik gördüğünüz hususlarda bize eleştirdiğiniz zaman bizim bunları daha iyi hale getirmek için e, çalıştığımız bir süreçte bizlere olan desteğiniz, katkınız çok büyük. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Başkan Gencan Akın, basın mensuplarının çalışma koşullarının iyileştirilmesi için çeşitli adımların atılması gerektiğini belirtti.
Tabii e, çok önemli, özellikle yerel basını ben çok önemsiyorum ve öncelikliyorum. Çünkü yerel basın gerçekten çok kıymetli ama son zamanlarda yapılan, özellikle biz yerel yöneticilerin üzerinden yapılan düzenlemelerle ne yazık ki yerel basının sesi gün geçtikçe kısılmak isteniyor. Yerel basın etkisizleştirmek hal, etkisizleştirilmek haline getirmek isteniyor. Biz bundan çok büyük üzüntü duyuyoruz. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Çünkü basının sustuğu, hukukun siyasi bir araç olarak kullandığı toplumlarda kesinlikle demokrasiden bahsedemeyiz. Bugün bazı saiklerle engellenmeye çalışılan basın, yine siyasi hedeflerle engellenmeye çalışan, düzgün işlemeyen bir hukuk sistemi hepimize büyük zarar veriyor. Çok zor koşullar altında çalışıyorsunuz ve bir nevi yerel basını ben çok sahipsiz görüyorum. Ben bu anlamda Edirne Belediye Başkanı olarak tüm ekip arkadaşlarımla beraber destek noktasında zaman zaman da bunu konuşuyoruz. Ne yazık ki tasarruf genelgesi kapsamında bazı sorunlar yaşıyoruz. Ama bunları aşma noktasında, ortak bir ses yükseltmek noktasında da her zaman o direnişin yanında olacağımı da söylemek istiyorum. Tabii biz Edirne Belediyesi'ni yönetirken hukukun dışına çıkmamaya, hukukçu kimliğimizle ve yöntemlerimizle hukuka saygılı olmaya özen gösteriyoruz ama buradan da şunu ifade etmek istiyorum. Bazı düzenlemelerin de vicdani olduğunu düşünmüyorum. Özellikle basına yönelik tasarruf genelgesindeki düzenlemelerin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada bizlerin aslında yerel yöneticiler olarak yerel basını desteklememizin de temel bir vazife olduğunu düşünüyorum. Bunu önlemenin aslında bir tasarruftan ziyade yereldeki basın özgürlüğüne bir engel teşkil ettiğini ve bunun bilhassa yapıldığını düşünüyorum. Bu çok üzücü. Yani yerel basın bu toplumun sesini yükseltebileceği, insanların neler yaşadıklarını belki de ülke geneline taşıyabilecekleri bir mecrayken bu şekilde engellemelerin doğru olmadığını tekrar ifade etmek istiyorum.